Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar.
depoları geziyoruz.
Yani saçma videosu.
<laughs> Yani sen videosu. Yani bir sürü
Oha şey var lan. Banyo gideri var.
Bisiklet.
Harbi la.
Bisiklet çok iyi.
Bu kimin bisikleti lan?
<laughs> Bisiklete bak.
Aha Ikea paketi.
Ama bu bende var.
Harbi iki paketi la.
Yemin ederim aynısı ben.
Evet ben hatırlıyorum.
Tıpatıp aynısı.
Hatırlıyorum.
Tıpatıp değil, direkt aynısı.
Abi gelin size bak gizli yer var.
Belki benimdir hatta.
Beyler. Fotoğraf mı çek?
<laughs> Hayır.
Lan bu yamanlar Bu yamanlar falan.
Çekemedim.
Şey var ya böyle.
Harbi lan bunlar istemem var.
Aa evet lan.
Kupa.
Ama üstüne şey olmuş hali.
Oo.
Kupa gibi. Kupa kupa.
Kan fotoğraf çekme tuşuna bassana aga.
Yok.
Bir ışık kapanıp geliyormuş herhalde. Öyle duydum aga.
Hayır, video çekiyorum şuna bas.
Ay fotoğraf çek.
O ütü makinesi var.
Oha. Ya K milyon deposuna geç.
Gelin şuraya bakın. Gelin şuraya bakın şuraya.
Bura K zaten.
Gelin şuraya bakın.
Aga bura L mal.
Bura K.
Hayır L.
Beyler buraya bakın.
Bura K.
La Azrail'in şeyi.
K mı ne mi bura baş?
Tırpan.
L ama.
Aa.
K oğlum bura. K değilse şerefsiz.
K değilse tırpan.
K'ymış lan. Oy, önümüze yaman geçti.
Abi keşke o şeyi.
Yüzümü çek ya.
Geç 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 geç.
Işıkları kapattınız mı?
Hayır.
Biri hayır dedi, biri evet dedi. Kime inanayım?
Ben
Bardak var mı? Ne yapıyor lan?
Artık yok.
Ne yaptınız ki?
<laughs> Cengo.
Tam da iki tane vardı. Cengo Badu.
Yapma.
Ver bana.
Yok. Yalan yalan. Şu an bunu YouTube'a açacağım he.
Hangisini?
Bunu video çekiyorum şu an.
Ama şu frenleri yaptım oradan.
Fren düşük ya. Ya derin gel derin. Derin babiş.
Bir dokuz. Size yemin ederim şimdi. Ben flaşa çok geçmem. Abiler sesimizi duyunca. Işık açık.
Ananı sikeyim, tuvaletin ışığı açık.
Olamaz mı amına yasak.
Küfür etme lan buraları. Küfür etme, sansürlemek zorunda kalacağım. 2 saat o ikide uğraşacağım.
Ne diyorsun ya?
Tamam.
Küfür etme lan.
Oğlum abla bize bakıyor.
Sala.
Ya ama içersek belli olacak ya.
Sana itaat et. Işığı açtı. Edeceksin. Edeceğim.
Tuvaletin ışığını açtım bak.
Oga bro.
Harbi tüm ışıkları açtı.
Oğlum bu oğlum.
Ya.
Abi benim ayağım çarptı vallahi ayağım çarptı.
Oğlum girek girek.
Hani böyle şeysi oluyor böyle arkanın sırtında bir var.
Evet ya.
Girme girek ya.
Hayır bu arada.
Girme. Mala gel hadi. Hadi. Hadi.
Neye vuruyoruz lan bunu?
Abi bir yerdeyiz.
Aga bak şuna. Şunu.
Ay.
Şunu vurmuş, Mutile'yi vurmuş. Ayağım çarptı.
Varsa bir önemi var bunu satacağım.
İyi sırtım titriyor.
Yapma lan. Amına koyayım. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum Batu flash kapa millet. Millet ışık tutuyor.
Oğlum. Getirsene dedim buraya, burada ne var?
Batu flash kapa.
Ha. Gel gelin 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 gelin.
Çekirdek.
Flash kapa.
Tam zoruna sen. Yok. Abla.
Ya yamamış.
Amına koyayım var ya.
Tamam yapma ya.
Ya yama. Göze flash patlatırım yemin ediyorum. Aga şurada ne var?
Flashbang.
Paketleme.
Hadi biri gelsin. Enişten dışı saydı açsın ben.
Yaman, Yaman sen de flash aç.
Entriler sayarız.
Sen de flash aç.
Ben sayacağım, ben en arkadan geç.
Hayır ben de seni. Ben enti değilim.
Ben neonum, ben neonum, ben
Ben enti değilim.
Tamam tamam git aç.
neonum, ben sahile yapacağım. Oğlum sen ışıksın da sen entrisin ama. <laughs> Ben de kameramanım.
İyi zor.
Ben öncüyüm.
Evet. Bu arada bunu kaparsak bütün ışık.
Enti enti beyler.
Yapma yapma.
Aga ya yapma şunu abi.
Oğlum bok kokuyor.
Beyler bunu tam ben ışığı aç.
Tuvalete bak.
Şurası.
Beyler beyler açın.
Sıçmış şurası.
Açılacak mı baksanıza.
Aga zaten kapalıydı. Kapalıydı. Bakıyorum aga.
Açıldı mı?
Sikeyim. Tamam ya. Tamam ya. Ben şöyle ben. Ağzımı sıçtı. Tamam. Mal kanı. Evet hadi ya. Bir de vuruyor adam.
Çok ses
Hangi top yaptı?
yaptık.
Bilerek mi vurdun ya?
Çok ses yaptık yine birazdan dönelim.
Yaman bir tur versene. Ay
Aga.
Arabaya bakalım zaten kapalı bu.
Abi onun deposu açık diye biliyorum öyle dedi.
Beynin camı aç.
Ne?
Evet bak beynin camı aç.
Oğlum en korktuğum blokla.
Hangisi?
B'de bir şey yok lan B.
En korktuğum blokla.
Evet benim camı açık.
Görünmez mi?
Oğlum en köşe blok ama siteye bak. En köşe blok.
En ıssız blok oğlum.
Harbi en ıssız blok. Çok ıssız.
Kolay gelsin.
Hadi A'yı azıcık. Aa, şuraya geç. A'nın camını tırmanak mı?
Hayır.
Gel gel bu lan Derun.
Kan flashlı video başlasana.
Oğlum oradan girme ben kapı aç.
Çok korkunç lan.
Flash, kan flashlı video oha.
Oğlum bu boş lan bu lan.
Bomboş. Ah.
Oğlum benim kapıyı ne?
Kan sen flashlı video başlat, benim şarjım bir.
Tamam. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Tipe bak.
Aç sayı aç sayı.
Arkadaşlar beyler saylar.
Hayır ya.
Beyler dur pik atacağım. Pik atacağım. Pik atıyorum.
Ya pikini lan.
Tamam beynin camı açık.
Pik atıyorum.
CTRL Elo.
Çağrı ZBK mı yapsak?
Sana sebep.
Beynin camı açık direkt girin. Ama Ziya'nın babası olabilir. Kapıyı demek. Güzel balkona bak.
Kabak gibi ortadayız ama.
Oha o oyuncu koltuğu var. Nasıl?
O oyuncu koltuğu var lan abi.
Hadi gel girelim.
Kapıyı demek.
Oğlum B bile.
Oğlum Ziya'nın babası şey yapar.
Çok korkunç.
Kızar mı?
Balkona.
Yemin ediyorum girince tırsıyorum. Abi şuna bak, bomboş, ıssız.
Aa bak orada da biraz.
Ha.
Aksaydı Aksaydı.
Kimin arabası?
Lan beyaz diyoruz, kimin arabası? Kapalı kapalı.
Kapalı.
Kapı kapalı.
Koca blokta sadece iki bisiklet var.
Kapalı. Aç.
Koca blokta sadece iki bisiklet.
Aa C'ninki açık olabilir.
Dur, dur.
Abi hadi şeyden girek. Ağa'nınkine girek. Aa.
Aa kolum kanıyor.
Buradan.
Yok yok lan girme.
Ya kolum kanıyor. Lan kolum kanıyor.
Camdan tam ilk girecek gönüllü varsa gitsin.
Lan kolum kanıyor oğlum.
Hadi girsek mi de? Dur. Hadi tam buraya girelim.
Buraya girek bence.
Bir buraya gel, girelim. Burası daha.
Oğlum baktıkça korkuyorum lan.
Oğlum oraya giremeyiz zaten çok. Yani gireriz de.
Abi orası bomboş.
Hayır gireriz de altıma sıçarım.
Aga gir.
Tam ilk girecek gönüllü var mı?
Altıma sıçıyorum ama. Hayır ben girmem.
Sen gir, ben de girelim.
Ben girmem.
Girmek. Tamam bir tutsana bir dakika.
Bak bak Yankı'yı dinle. Şimdi şuradan Bros bakıyor.
Aga. Buraya yok yok be.
Ben buraya girmem, altıma sıçıyorum.
Dur bir dakika biz yandan balkona bakacağım birileri var mı?
Aga 1 milyon dolar versinler girerim.
Hadi balkona bakıyorum.
Ay bir şey diyeyim mi? Bana 5 2000 VP verseler girerim bu arada.
Ben 1 milyon. Ben 5 TL'ye girerim buraya. Şakasız.
Ben 5 TL girmem ya. Hak etmiyor.
Tamam hadi ilk sen gir. Giriyorum.
Tut soldaki abilere de.
Nereye? Buraya.
İlk ben gireceğim. Ama bak soldakilere.
Tamam biz seni kapatalım. Kan buraya gel.
Yok birileri var mı? İlk oturur gibi bak.
Yok.
Bir C'ye bir D'ye baksanıza birileri bakıyor mu?
Yok yok.
Balkonlara bir bak.
Kimse bakmıyor. Kimse.
Şurası orası.
Şu sarı balkon değil mi?
Gireyim mi?
Cem'in dedesiyle şuradaki dedenin arkadaş olduğu blok.
Sola dikkat. Batu giriyor.
Gir gir gir.
Şuraya kapıyı.
Flash'tan flash'tan.
Gir sen gir.
Şunlar geçsin.
Niye kameraman sondan geliyor lan? Video sahibi benim.
Oha lan çok iyi. Ve çok güzel.
Neredesin? Gel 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 gel.
Niye?
Abla bakayım. Olsun. İlk dur paket.
Tamam gelin.
Oğlum bu kadın da uyumuyor. Saat? Yok saat 10.30'dan uyumaz tabii.
Lan yarın işin var, uyusana, bugün pazar. O e.
Birinci kat değil mi?
Bir gram fikrini biliyorsun.
Belki atar.
Bak gelin.
Hayır, yok açıyorum.
Oğlum bak.
Oo!
Kapıcının
Girmeden fena. Vallahi nasıl?
Aa bak metal. En başta metal arıyorduk ama.
Şurada var.
Evet kopmuş.
Gelin beyler, tek çare bu sefer paket olmamamız lazım.
D.
D.
Hayır, ilk D'ye girecek.
Kan.
Hayır, hayır, biraz D'ye en son D'ye de oldu.
Kan.
L'de yarım kalmış.
Evet.
Evet L'de yarım kaldık.
O.
Oğlum lan en iyi L'ye girdik, ne yarım kaldık.
Kan kan.
Ya Kaan şuraya birinci kat oğlum, birinci kat.
Bak. Birinci kat aga, birinci kat.
Kan ilk sen gir ve flaşı anlamasın tabii. Biz seni arkandan tutarız zaten. Direkt gireriz zaten.
Oğlum nasıl bir...
Aga vallahi baktı gördüm.
Lan camda kapat. Böyle girelim.
Hayır, bir de bundan
Şuraya girsek çok.
Aga son çare.
Oğlum girecek mi? Sanki girecek. Sanki depo gibi.
Harbi sanki depoyu yiyeceğiz.
Bakacağız.
Bak sanki depoda uyuyacağız.
Çok ayıp diyor böyle, çok ayıp diyor böyle.
Ses yapacağız.
Çok ayıp diyor.
Çok yapmadı.
Sen be.
Ne dedi?
Evet.
Değişik aç.
Çocuklar çıkın oradan, çok ayıp, çok ayıp.
Aç saydı aç.
Tövbe tövbe.
Öyle gizli bir şey saklıyorlar.
Bak burada ne var?
Hazine var, onu arıyorsun sanki ama.
Oğlum bu korona zamanında var.
Değer miyim?
Yes.
Aa lan.
Oğlum ya bak Kaan'ın doğalgaz borusu.
Oha demir var burada.
Bak bak.
Gel sen.
Bak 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 az önce şöyle oldu. Bak. Bak bak.
Bak o kendisine alıyor. Gel gel.
Hayır oğlum büyüleri yok.
Anne çok korkuyorum. Anne yardım et anne.
L'ye yere kadar hikaye.
Son çare bu sefer paket almamız lazım.
Hayır bak B'ye en son. B ilk L'yi vurun.
Aynen aynen.
Ama bak. Bir tanesi
Aga I bloğu gerek, I bloğu gerek. Aga bizim blok, bizim blok.
Ama değil ya baktık ya.
Hayır aga o diğer, biz diğer depoya baktık.
Bak yeri.
<laughs> Açık değil mi? Açık.
Aa, her zaman ben seni tanıyorum oğlum.
Oğlum hiçbir zaman bak bisiklete bak ya, krom var.
Ben bloğumu tanıyorum.
Ben de kromu tanıyorum her zaman açık.
Abi benim koltuğumu kim ters çevirdi?
Sağ.
Işık işe yaramayınca tabii koltuk oluyor. Ben şunu açık arttırmada satıyorum.
Aga benim bloğum oldu.
Tamam bak senin.
Lan Eren'in bisikleti, benim bisikleti. <laughs>
O bak kopmuyor.
Aa Berat'ın da bul la, Berat'ın da bul.
Hayalleri. Şimdi.
Hala çalışıyor.
Özgür hocam bu.
Hayır Berat'ın.
Veya bizim burada çok şey var ya. Bak balkon geliyor.
Kimin?
Aa bak Kaan'ın yatak çatısı.
Harbi lan benim çatım. Benim bir yere...
Çatını yok ediyorum.
Hayır.
Aa harbi lan.
Yeni odaya geçtim ya.
Gelin ver. Buraya gelin.
Buranın üstü Erenlerin mi? Ha yok bak sizin değil mi buranın?
Batuların.
Oha lan beleş.
Lan.
Oha.
Oha tamam.
Kilitli kaldı.
Kilitli kaldı beyler.
Ama biraz şey bakma.
Aa. Ama şu ne mesela?
Harbi hiçbir şey.
Ben bunu hiç açmadım.
Bana Ece'nin veya İlay'ın bu.
Ne?
Ece'nin veya İlay'ın.
İlay.
Ha.
Ya Yusuf abinin oğlu. Ay kızı.
Gelin şuraya.
Oğlun oğlu.
Aman lan lan.
Ana lan bu bizim. Bizim bu.
Ama burada şey olması gerekiyor böyle kare bir şey var.
He.
Kaybı. Bende var abi.
Hareketi.
Bizim bu.
Emirler'de oynamıştı. Bir ara. Hatırlıyor musun?
Yok la bu bizim değil, bizim değil.
Aa Rock Rider ne var lan burada?
Ulan nasıl?
Rasta Batu'nun şey değil mi oğlum bu?
Evet.
Niye o kadar cılız?
Benim
Bekle. Bekle benim bu.
Aga benim kaza yaptığım herhalde bu.
Çok var mı?
La benim bu 6 yaşında kullandığım şey.
Gel ben sana bebekken, gel ben sana bebek şeyimi göstereyim.
Niye cimcikliyorsun lan o e?
Oh yeah. Bak buraya.
En iyisi benimki ya bu. Aga biz bir de bunu Fransa'dan almışız. Fransa'dan getirmişiz.
Kafanızı sik.
Ben oğlum çok rahattı bu arada. Türkiye'dekiler o kadar kaliteli kumaş değil Türkiye'dekiler.
Yes.
Ne yapsın?
Çalışıyor mu hala?
Çalışıyor.
O ne lan?
Işık yandı şurada. Kapıyı kapıyı lan ses. Şşş. Lan korkma.
Bizim blok siktir. Lan kendi bloğumdan mı korkacağım?
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ses çıkarıyor. Ses.
Belki Özgür Hoca, Özgür Hoca geliyor. Gelin şuraya ya.
Yemin et.
Hayır eskiden geliyordu, gelmişti ya, yakalamıştı bizi.
Aga bir ara Furkan babası bizi kitlemişti.
Ha.
Ev diğer deposunu.
Şuralara hiç bakma.
Deli amına koyayım.
Oo bak bu da güzel ha. Kalite.
Kimin lan bu?
Şeyin Onur abinin.
Aa lan Yusuf'un topu.
Bak biz bu eskiden saklanarak şu
Evet, yatak
Harbi la.
battaniye üstümüze atıyorduk.
vardı. Yatak vardı.
Evet.
Aga bu Onur abinin, Onur abinin bu.
Aga Yusuf'un eski topu.
Onur abinin bu.
Lan Yusuf'un eski topu.
Evet.
Ne Onur abinin lan?
Şu.
Şu.
<laughs> Nereden biliyorum?
<laughs> Oğlum ben eskiden sürekli onlara gidiyordum.
Ben de gidiyorum.
Onların evi ezberimde.
Kırmızı bir tane odası vardı onun.
Evet.
Oha bu ne?
Hatta masası şeydi aga.
Dolap falan
Masası böyle duvara dayalıydı.
Oğlum bak, oğlum biz buraya saklanıyorduk ya saklambaçta.
Aga.
Evet işte oğlum bak şu battaniye üstünde atıyor.
Evet.
Evet aga Onur abinin masası şeydi. Böyle duvara dayalıydı, ayaklıkları yoktu aga.
Hatırlamıyorum.
Dostum kamerayı kapatın. Kameraya yasak maalesef. Oha lan Gucci çanta var. Harbi Gucci lan.
Pantolonlarım yoktu.
Lan Gucci. Yo Louis Vuitton. Oha. Louis Vuitton var.
Şampiyon biziz.
Aga şey bu
Kaan bak senin şeyin.
harbi lan benim kızak.
Oha bu ne?
Bu Bursa Eskişehir maçı ne oldu?
2-1.
2-1.
2-1
Kim kazandı? Hay aman. Hadi hadi gel gel. La gidek gidek. Çok ses yapma. Bizim eski alan.
Çok güzel. Aga bu scooter benim bileğime girmişti aga.
Ya gel artık. Gel artık. Gel artık. Ben gidiyorum. Kameraman gidiyor.
Oğlum şu korkunç bir şey.
Oğlum biz bir kaçışta oraya saklanmıştık.
L L L L L L L.
L'ye gidiyoruz. 11 dakika oldu. Ben buraları falan kısa durdurayım hatta. Geldik L bloğa.
Ne diyormuş Yaman?
Mauro Emanuel Icardi.
Yaman ne diyor? Yaman ne diyor?
Al Habib takımının 40 milyon euroluk 10 milyon euro bonservis teklifini reddedip
Aga yazacağın şifreyi.
Oğlum kapat.
Bekle. Bekle bekle.
Oğlum.
Neydi lan? Gym yerine fitness kapalı. Spor salonu kapalı. Türkçesini unuttum.
Söz şu telefon. Aa bugün bak
Kan video devam ettim lan, unuttun mu?
Kan flash aşağı indir. Kan flash aşağı indir. Gir gir gir. Tuvalet ışığı. Yok açarız tuvalet ışığı.
Kanka kim kapatmış olabilir?
Yaman kapadı, Yaman kapadı. Kim kapatmış? Hadi. Hatta şu kapıyı da açacak. Aa bak buranın da ışığı açık.
Sikiret ya.
Nasıl sokmuşlar onu ama?
Bok kokuyor.
Evet.
Fenasal bok kokuyor.
Evet. İçine bakayım mı?
Fenasal bok kokuyor.
Bak lan.
<laughs> Fotoğraf çekmeyeceğim merak etme. SS almış.
İshal dolu.
Yemin et.
Harbi mi?
Yemin ederim ishal dolu. Beyaz ishal hatta. Biz burada bir de tuvalete girmiştik.
Yerde bok damlası var.
Hatırlıyor musun?
Yo yo yo.
Kapat kapat.
Şu kapayamıyorum lan, kapayamıyorum, kapayamıyorum.
Kapat. Işığı kapat. Kanka içine su, içine su, içine su. Çok belli. Elini kapat. Elini kapa, elini kapa. Ay kapat sen.
Hayır hayır.
Geçirdim.
Bak şuna.
Çıktı oğlum oğlum.
Çok tuvaletim geldi.
İshal gördün mü?
Gel gel.
Kokuyor.
İshal gördün mü?
Gel.
Lan bir daha bak bak. Gelin.
Ya baktık amına koyayım lan ya.
Lan nereye bak?
Bakmadık lan. Bakmak için bak.
Yürü git.
Oha, fırın lan. Bizim fırın bu arada. Bizim fırın kullanıyor.
Aynı mı?
Yo, aynı değilmiş lan. Pardon. Evet, bizimkiler aynı değil mi?
Aga şuna bir tutsana, bu ne? Aga bu değerli midir lan?
He. Abi ne ki bu?
Bakır, bakır.
Hayır.
Oo.
Şey bu şey. Adı neydi? Tesbih şeyi.
Ne tesbihi lan o?
Tesbihleri koyduğumuz şey.
Neyse taş. Abi bavul.
Tesbihi böyle bir şeye koyarsın aga.
Lan duşakabin mi şu bana mı?
Oğlum bu sandalyeler niye burada mı?
O duşakabin mi?
Çok iyi bir yere saklanırsın ama.
Evet, çok iyi.
Oraya geçeyim.
Gel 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 gel.
Derin dondurucu lan.
Evet. Gidelim gidelim.
İçinde şey yapsana.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.